Evet arkadaşlar bugün Darıca'ya geldik. Arkadaşlarla oturmaya sahil kenarına. Sahil kenarında otururken çapari, işte misina bunları ekleyelim bakalım balık tutabileceğiz mi diye bir merak ettik. Şimdi atıyoruz. Hadi bakalım bismillah. Pahalı olta takımlarına gerek yok. Balık varsa gelir. Bakacağız. Hop. Evet. İkinciyi gönderdik. Bu arada birinci buradaydı. Göndermiştim ben. Şimdi ona bir bakalım var mı balık. Görüyorsunuz sopa var.
Çek bakayım belki balık vardır ya.
Kameraman gel bakalım.
Çek bakalım.
Mesut bir şey var sanki ha.
Hadi lan.
Ama takıldı ha.
Hadi.
Aha.
Gelin mi yanaşayım mı?
Yanaş bakalım.
Hadi ya.
<laughs> Allah tuttum lan.
Aha. <laughs> Evet. Takım başarılı.
Takım başarılı.
Bir tane gelmiş arkadaşlar.
Bir saniye bir tane.
Aa.
Şurada da bir şey var.
Yosun gelmiş ya.
He, yosun gelmiş.
Bakayım.
He, bir tane bir tane almışız.
Yeşil. Şöyle yanaştırayım arkadaşlar.
Bu ne? Zehirli mi? Neyin nesi bu?
Ee, bilmiyorum ki yeşil meşil bir şey duruyor. Al bakayım kaldır kırmızı gözleri var. Bir kaldır bakayım. Eleyim ama. İşte böyle bir balık.
Yani görüyorsunuz böyle saçma sapan bir takımla da saçma sapan bir takımla da görebiliyorsun,
Balık uzmanı Mahmut Çelik 61.
Bu balığı bilen yorumlara yazsın.
tutabiliyorsun yani. Evet. Bu balığı bilen yorumlar yazsın. Biz devam ediyoruz avımıza. Kapat!